Bu videomda sizlere kahveden bahsetmek istiyorum. Sabah kahvaltınızı yapmadan önce kahve tüketirseniz kan şekeri seviyenizi olumsuz etkiler ve nihayetinde kalp hastalığı ve diyabet geliştirme riskinizi artırıyor olabilirsiniz. Yapılan bir araştırmaya göre kahvaltıdan önce kahve içildiğinde araştırmaya katılanların kan şekerinin %50 oranında arttığı gözlemlenmiştir. Uyanır uyanmaz vücudumuza giren ilk şey kahve olduğunda kan şekeri kontrolümüz bozulmuş olur. Bunu önlemek için kahve tüketmeden önce mutlaka bir şeyler yemek gerekir. Çoğu insan uyanır uyanmaz daha kahvaltı bile etmeden vücutlarını kafeinle dolduruyorlar. Ne kadar yorgun hissediyorlarsa içtikleri kahvenin sertliği de o derecede fazla oluyor. Ve bu sonsuz bir döngü halinde devam ederek sağlıksız bir durum ortaya çıkıyor. Peki uyanır uyanmaz kahvaltıdan önce kahve içmek metabolizmamız için zararlıysa kahve ne zaman içilmeli? Kahve size enerji sağlayacağı için spordan önce içilmesi mümkündür. Fakat kafein kas ağrısını azalttığı için vücut antrenmanınızdan sonra dinlendiğiniz sırada kahve içmek vücudunuzun spordan sonra iyileşmesi için daha yararlı olacaktır. Kahve depresyon riskini azaltmaktadır. Bunun sebebinin kahve mi yoksa kahvenin içindeki kafein mi olduğu bilinmemekle beraber araştırmalara göre kahve içmenin depresyon ve intihar riskini azalttığı gözlemlenmiştir. Kendinizi kötü hissettiğinizde kahveye başvurabilirsiniz. Kahve özellikle kolesterol, trigliserit ve kan şekeri düzeylerini düşürmeye yardımcı olan klorojenik asit adı verilen bir antioksidan bakımından zengindir. Tabii ki diyet, egzersiz ve sigara içmeme gibi diğer yaşam tarzı faktörleri de kronik hastalık riskinizi azaltmada önemlidir. Ama kahvenin bu riski azaltmadaki rolü azımsanmayacak kadar önemlidir. Kahve aynı zamanda demans riskinizi azaltmaya da yardımcı olabilir. Kilo vermek istiyorsanız metabolizma hızlandırdığı için kahve sizi hedefinize götüren bir yol olabilir. Düzenli olarak kahve içmek vücut yağını azaltmaya yardımcı olur. Bütün faydalarına rağmen kahveyi çok tüketmeniz çarpıntı yapabilir. O yüzden günde bir fincan kahveden fazla tüketmemeye ve mutlaka kahve içmeden önce bir şeyler yemeye dikkat edin. Bu güzel içeceği soframızdan eksik etmemek dileğiyle sağlıkla kalın.